Herkese selam arkadaşlar, ben Latif ve iki aylık uzun bir süreden sonra tekrardan karşınızdayım. Gördüğünüz gibi P U B G New State'i indirdik ve hesabımızı kurduk. Bugün arkadaşlar sizlere P U B G New State hakkında yeni gelecek olan balkabağı setini ve balkabağı A K M'sini göstereceğim arkadaşlar. Fakat şu anda A K M olmadığı için onu gösteremeyeceğim. Onu da başka bir videoya artık yeni gelecek olan serisine, e, çekerim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda hesabımdayım. Böyle bir hesabımıza bakalım. Ondan sonra da yeni gelecek olan balkabağı seti ve balkabağı A K M'sini görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hesapta bunları çıkardım. İlk olarak bunu çıkardım. Ee, bunlarımız var. Gözlük, mözlük, maskede bunlar var. Dur lan, maske yok, güzel değil. Böyle daha güzel kalıyor. Ee, Joker'imiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Eldivenimiz var. Bunu Melih Zeyrek Reis çıkardım. Sizce bu nedir arkadaşlar diyeceğim. Çünkü gözükmüyor bile artık. Ee, şu an durdurup yorumlara yazın arkadaşlar. Bu ne? Videonun sonuna doğru bunu söyleyeceğim. Eldiveni bu şekilde. Şu diğerimizi giyelim. Bunlar da böyle. Güzelmiş. Kramponumuz var. Taytımız var. Pantolon, mantolon şeyler var. Hmm, böyle işte. Çantamız yokmuş. Silahlara geldik. Silahlardan arkadaşlar M dördümüz var. M dördü bedavaya aldık. Bu desenleri ve silah skinini nasıl aldığımı ve son olarak bir tane de araba var arkadaşlar, onu göstereceğim. Bunları nasıl aldığımı bilmek istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Diğer videoda eğer yani bilmek isterseniz onu size anlatırım. Sizler de bedavadan desen sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Arabamız da şurada neredeydi? Arabamız da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Hatta bu arabayı direkt oyunu yüklediğiniz gibi veriyor arkadaşlar. Öyle de bir kıyak geçeyim size. Oyunu yüklerseniz eğer bu arabayı direkt almış olursunuz. Bu araba deseni sizin olmuş olur arkadaşlar. Neyse, fazla da uzatmayalım. Buralarda bir şeyler var mı? Bunlara da kasa açıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da arkadaşlar üç tane olunca kas-, bir tane kasa açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da biriktirdikten sonra videosu gelir. Yani inşallah biriktirebiliriz. Çünkü başarımlardan bayağı bir veriyordu. Biz çok harcadık. O yüzden yani bilmiyorum daha verecek mi? Gördüğünüz gibi hesabım bu şekildeydi. Bir de son olarak arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Burada Latif Tekin yazıyor. Seviye, oyuncu seviye sayısı altı yazıyor. Bronz ikiymişiz. İyi, öyle takılıyor işte. Alışmaya çalışıyoruz oyuna. Sizler de arkadaşlar buradan oyunu yükledikten sonra buradan gelip arkadaş ekleye basıp buradan Latif Tekin veyahut da Melih Zeyrek yazarak bizleri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle sizlerle beraber vakit geçirmiş, zaman geçirmiş, oyun oynamış oluruz arkadaşlar. Fazla da uzatmıyorum. Videonun asıl konusu olan balkabağı desenine geçelim.
Şu anda fotoğraflara geldim. Fotoğrafları da Melih'ten aldım arkadaşlar. Ben de yükselt kısmı olmadığı için Melih de gelmiş ve Melih de direkt bana fotoğraflarını attı. O yüzden buradan çekiyorum gençler. Yani kusura bakmayın, kendi hesabımda yoktu. Sağ altta arkadaşlar başlat kısmının solunda yükselt yazıyor. Yükselti görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yükseltte silah deseni ve elbiseler var arkadaşlar. Kıyafetler. Buraya girip kıyafetlerinizi, silahlarınızı, desenlerinizi yükseltebiliyorsunuz gençler. Vay, Melih Zehri'nin elbiselere bak. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama bütün her şeyi ben çıkardım burada. Bir tek e, altın maskesi var. Onu da yeni almış. yüz seksen N C'si var. Survivor Pass açmış olabilir. Çünkü altın maskesi var arkadaşlar. Altın maskeyi Survivor Pass alınca veriyor. Bu üstündeki her şeyi ben çıkardım arkadaşlar. Yani şakasız gerçekten ben çıkardım. E, Groza'yı da almış olduğuna göre demek ki Survivor Pass almış. Yükselt kısmına bastığımız arkadaşlar böyle bir ekran bizi karşılıyor. Şu anda burada bug'a girmiş. E, bug'a girdiğinde bu şekilde gözüküyor. Yükseltme, efekt falan filan yazıyor. Efekt yükseltme yazıyor. Mağaza var. Bir de yalnızca sahip olunan eşyalar. Yani sizde olan e, yükseltilebilir desenler diyor arkadaşlar. Sola doğru gidiyorum. Yükselt kısmına bastığında silahlar ve kıyafetler diye ikiye ayrılmış gençler. Silahları burada, kıyafetleri de burada yükseltebiliyormuşuz. Ve oyun daha yeni iki gün oldu çıkalı, bize yükseltebilir balkabağı seti geliyor gençler. Balkabağı seti ve balkabağı A K M geliyor. Bence arkadaşlar oyuna ve insanların görüşlerine çok önem veriyorlar. Ee, yani beğenmeyen insanlar oldu ve bu beğenmeyen insanların yanına yani gidip özür diledi. Bu oyunun yapımcıları özür diledi arkadaşlar. Özür dileklerini de oyun mesajı içinden verdi. Yani on yirmi bin tane şey verdi. B P verdi. Bu altın parçacığından da arkadaşlar on on beş tane verdiler. Yani kasa açabilelim, bir şeyler çıksın diye. İnsanlar yani nankör yani. Bizim insan nankör. Bence oyun güzel arkadaşlar. Ben oyunu çok beğendim. Sizler de yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız görüşlerinizi. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Ve gameplay videoları da gelsin ister misiniz? Ben şahsen atacağım ama sizlerin de bir görüşlerini alayım. Ve geçiyoruz arkadaşlar balkabağı setimize. Bu şu anda ekranda gördüğünüz birinci seviyesi arkadaşlar. Birinci seviyesinde gördüğünüz gibi ayağı, yani bacakları çürümüş bir odun arkadaşlar. Ee, üstüne böyle odunun şeylerini geçirmiş. Ee, neydi lan bu? Dur, aklıma gelecek. Odunun kabuklarını geçirmişler. Kabuk mu desem artık, şey desem. Soymuşlar, odunu koymuşlar oraya. Elleri de arkadaşlar çürük. Elleri de çürümüş. Arkasında iki tane e, mum ışığı var.
Bu da meşale gibi bir şey işte. Şapkasında da meşale var. Ee, birinci seviyesinin yüzü yani bal kabağı birazcık değişik gençler. Böyle yani ben beğenmedim bu birinci seviyenin yüzünü. Sadece yüzünü beğenmedim. Diğerleri güzel. Diğer yerleri iyi. İkinci seviyesi yok arkadaşlar. İkinci seviyesinin fotoğrafını atmamış maalesef. <clears throat> Ve üçüncü seviyesinde arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi özel eklentiler yazıyor. Özel eklentilerin solunda böyle bir e, şey var. Resim var. Bu resimdeki gördüğünüz arkadaşlar üçüncü seviyesi. Üçüncü seviyesinde her tarafı yanıyor arkadaşlar. Mum ışıkları falan hepsi yanıyor böyle. Yana yana gidiyorsunuz. Yana yana adam vuruyorsunuz falan işte. Gözlerinden alev çıkıyor. Ağzından alev çıkıyor. Bir film vardır arkadaşlar, Ghost Rider diye. Siz bilir misiniz bilmem ama ben bayağı severim o filmi. Ona birazcık benzetilmiş gibi. Bu da sanırım yani Cadılar Bayramı e, olayı olmuş. Balkabağı muhabbeti de oradan geliyor diye düşünüyorum. üç seviyesi de o şekilde arkadaşlar. Eğer hepsini yükseltip üç seviye yaparsanız. Şurada gördüğünüz gibi özel eklentiler al yazmış. Takıma katılma emotu. Yani takıma katılma emojisi veriyormuş arkadaşlar. Takıma girdiğinizde el sallıyor, bir şey yapıyor, hareket çekiyor falan. E, paraşüt emotu yazıyor. Paraşüt emotu da paraşüt emojisi. Yani atlarken, süzülürken sizin gözlerinizden, her tarafınızdan alev çıkıyor, mumlardan falan. O, o şekilde e, bir emoji varmış. İsim efekti de e, şurada gördüğünüz gibi Melih Zeyrek isminin e, çerçevesi olarak bu isim efekti çerçevesi gelecek arkadaşlar. Yani bence bayağı güzel bir şey olmuş. Da A K M'nin fotoğrafını bulamadık arkadaşlar. Şu anda sadece elbise var. Hatta oyun çıkalı arkadaşlar iki gün bile olmadı. Direkt yükseltilebilir silah ve yükseltilebilir elbise gelecek getireceklerini söylediler. Elbisesi geldi. Silahı da beklemekteyiz gençler. Silahı da gelince videosunu çekeriz. Ee, silah gelmedi şu anlık ve elbisemiz bu şekilde arkadaşlar. Elbiseyi de görüyorsunuz. Yani ben bayağı beğendim. Ama yani bizde para olmadığı için yine alamayacağız. Sıkıntı. Sizler de yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayınız. Elbise nasıl, elbiseyi beğendiniz mi? Bu video bu şekilde olsun arkadaşlar. Birazcık kısa tutmak isterim videoyu. Sizlere de fazla sıkmak istemedim. iki ay aradan sonra da bu videoyu atıyorum. Ve yani kaç izlenir bilemem. Ama ben yine de sizleri bilgilendirmek isterim gençler. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Diyecek bir şey yok. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri tüm olarak açarsanız sevinirim. Ben ne zaman video atarsam sizlere de bildirim gelmiş olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni NEWSTATE videolarında görüşmek üzere. Bay bay.